Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Gönlüne sağlık, yüreğine sağlık, sesine sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Sizlerin de çok teşekkür ediyorum.
Katılımın için de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Bir şiirle kapatıyoruz programımızı. Sen ne zaman gelip düşsen gönlüme, bir ılık yel eser, ferahlar içim. Sevinç yağmurları yağar ömrüme, gözlerimden düşer hep sicim sicim. Duygular kavurur, arada küssen, darılıp arkanı dönerek gitsen, yanılıp bir kötü söz bile etsen, beklerim seni bak ben sicim sicim. İsmin yüreğimde kazılı durur, sevdan her yerimde yazılı durur. Aşkınsa düşümde çizili durur. İsterim seni bak ben sicim sicim. Gönlüme ansızın yağmur yağarsa, bir güneş sevginle gelip doğarsa, aşkın her yerimi sarıp boğarsa, severim seni bak ben sicim sicim, ben sicim sicim, ben sicim sicim demişim değerli izleyiciler. Bizi izleme lütfunda bulunduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Kanalıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Konuğum değerli Sergin Kaya'ya çok çok teşekkürler ediyorum.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Emeğimize emek veren değerli rejideki arkadaşlarıma, kameraman arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya aynı saatte değişik konuklarla buluşmak dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler, esenlikler diliyorum değerli izleyiciler. Allah'a ısmarladık. Mutlu kalın, esen kalın, hoşça kalın.